Hani ben size söylüyorum ya devamlı, çocuk gibi bize ağlar göz lazım. Aşk eri öyle diyor. Her seferinde Mesnevi'yi okuyorum. Çeşmi giryan bayede çün tıflı hurt, kemhur an nan raki nan abidu purt diyor. Ey mümin, Rabbine gerçek manada şükreden uyanık bir kul olmak için sana çocuk gibi ağlar göz lazım diyor. Muhterem Müslümanlar, Kapı Camii'nin köşesinde veya Azize Camii'nin kıblesinde bazen dört beş yaşında bir çocuk anne babasını kay- kaybetmiştir. Feryadı basıyor. Annem de babam da diye feryadı basıyor. Belki içinizde de arkadaşlarımdan olan vardır. Bir seferinde Kabe-i Muazzama'da bayram namazı kılıyoruz. Bir çocuk anne babasını kaybetmiş. Efendiler, yemin ederim harami ilahiyi adeta ayağa kaldırdı sanki. Ses o kadar, feryat ve çığlık o kadar dehşetli. Annem de babam diye öyle feryadı basıyor ki yavrucağız. Çünkü o kadar kalabalık cemaat namazda hiç elinden tutup halini soran da yok. Zaten halini sorsa dahi çocuk bakmıyor. İlla ya annesini istiyor ya babasını istiyor. Mevlana'mızın beli teşbihi, beli teşbihi sana bu çocuk gibi ağlar bir göz lazım diyor. Geçen derslerimde söyledim. Cenab-ı Hak her şeye dayanıyor, bir şeye dayanamıyor Müslümanlar. Kapı Camii'nin muhterem cemaati, her seferinde bunu size tekrarlamak istiyorum. Allahu Zülcelal bir şeye dayanamıyor. Gözyaşı ve feryat, gözyaşı ve feryat. Aa, aa. Hocam hiç sorma. Gözler o kadar taşlaşmış, gönüller o kadar katılaşmış, ruhlar o kadar dünya kabusuna bürünmüş ki bir türlü kolay kolay ağlamıyor. Ya. Geçen gün söylemiştim size. Hazreti Ebubekir'in Sıddık ağlıyormuş bir gün. Ya Ebu Bekir niye ağlıyorsun demişler. Ağlamadığım anlar, ağlamadığım günlere ağlıyorum diyor. Ya. Sıddık-ı Ekber. Sıddık-ı Ekber. Mekke-i Mükerreme'de Kur'an okuyor, ağlıyor. Kur'an okuyor, ağlıyor. Kur'an okuyor, ağlıyor. Etrafına kavmi Kureyş, Mekke müşriklerinden gelenler, o taze yavrular, Ebu Bekir Sıddık'ın gözyaşları aşk ve vecdine bakıyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Gözyaşı sadece rahmeti Rahman'ı coşturmuyor, gören insanları da coşturuyor muhterem Müslümanlar. Ben bazen böyle birini gördüm mü, Ah ben de öyle bir ağlayabilsem diyorum. Vallahi müminler, vallahi. Böyle Rabbim için bir ağlayanı gördüm mü? Bazen Harameyn-i Şerifeyn'de, Mescid-i Nebevi'de veya Kabe'nin karşısında bir mümin kardeşim, bir Pakistanlı, bir Hindistanlı, bir herhangi bir mümin, Kazakistanlı kardeşim, bir Türk kardeşim faraza secdeye kapanmış çığlığı basıyor feryadı. Ben de şöyle yakınındayım. Ömürlük yaptığım her şeyi unutuyorum. Ah ben de bu kardeşim gibi Rabbim için bir ağlayabilsem diyorum. Muhterem müminler, çünkü sivrisineğin başı kadar gözyaşı bir ömürlük hata ve günaha kefarettir diyor Fahri Kainat. Ve aşk eri öyle diyor. Kemhur an nan raki nan abudu abutuburt. O dünya nimetlerini az ye, manevi şerefini aldı götürdü diyor. Mevlana'mızın sözü. O dünya nimetlerini az ye, manevi şerefini aldı götürdü diyor. Hangi meclise varsanız mark hesabı, dolar hesabı. Vay ya muhterem Müslümanlar. Mark piyasası nerede, doların fiyatı nerede? Ya daha çok kazanacak, daha çok toplayacak, daha çok servet sahibi olacak, daha çok. Daha ileriye gidince tabii gazeteler rantiyeciler falan diyorlar ya, hortum atıp da devlet hazinesini ve Müslümanların kanını emenlere kadar varıyor mevzu muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Yani illa da da. Ey Mevlana'mız, Mevlana'mız koca aşk eri öyle diyor. Dünya nimetinin aşkını ve sevgisini biraz azalt diyor. Ya.